Parke deyip geçmeyelim değerli seyircilerimiz. Artık renk renk, model model parkeler var ve bir firmadayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Diyarbakır merkezden sektörün en iyisi Murat Parke'deyiz. Yanımızda ise firmamızın sahibi beyefendi Şehmus Tuğ bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Şehmus Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun, çok sağ olun.
İyisiniz? Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok sağ olun. Şimdi Diyarbakır halkı çok samimi, çok can ciğer.
Evet.
Herkes bizi iyi karşılıyorlar. Size de teşekkür ediyoruz.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Peki şimdi Murat Parke'nin hizmetlerini konuşacağız ama size önce bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicimize. Şehmus Tuğ kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Mesleki olarak Murat Parke mesleğimiz babadan gelme. 30 yıla aşkın bir mesleğimiz.
İsmet Bey değil mi babanız?
Evet, İsmet Bey babamız Diyarbakır'ın ilk parkecilerinden biri.
Evet. Evet.
Yaklaşık piyasada diyebilirim yaklaşık 30-35 tane yetişen ekibimiz var, elemanlarımız var bizim bünyemizde, tecrübeli kadromuz.
Tecrübeli kadronuz değil mi?
Ben ve iki kardeşim bu işin başındayız.
Evet.
İşin mal alımı ve müşteriyle diyaloğu ben sağlıyorum. Kardeşlerim, diğer kardeşlerim işçilerle ve malzeme teminiyle ilgileniyor.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Çeyrek asırı devirmişiz.
Evet.
Hatta yarım asıra doğru gidiyorsunuz.
Fazla oldu.
Bu sektörde iyi bir konumdasınız ama ilk neyle başladınız?
İlk işe başlarken yani bu modernleşen piyasadan önce parkeden, laminattan önce ilk önce ahşap parke işi vardı.
Evet.
O bizim baba mesleğimiz. O mesleği yapmadan önce babamızın yanında öğrendik bu işi. Daha sonra çıraklığımız oradan geliyor.
Çıraklığınız orada geçti değil mi?
Çekirdekten yetişme.
Peki Şehmus Bey, şimdi sektör geniş, önü açık, renkler, modeller, tercihler, artık bunun sınırı yok.
Evet.
Siz de mecburen teknolojiyle birlikte sektörde bunu takip etmek zorundasınız.
Yetişmek üzereyiz.
İnsanlar size geliyorlar.
Evet.
Nasıl bir yol izliyorsunuz? Beraber nasıl bir harita çiziyoruz?
Yani müşteri bize gelirse ilk başta burada gelip renk tercihini, model tercihini yapıyor. Ondan sonra müşteriyle birlikte yapacağımız, parke yapacağımız evin modelini gidip görüyoruz.
Evet.
Orada keşif amaçlı gidiyoruz.
Etüt yapıyorsunuz değil mi orada?
Yapılması gereken işleri belirtiyoruz. Ondan sonra gelip burada olarak kendisine bir program veriyoruz, randevu veriyoruz. Aynı günde, aynı tarihte, randevu tarihinde işimizi tertemiz teslim ederek teslim ediyoruz.
Gayet güzel. Peki sektörde yalnız değiliz. Meslektaşlarınız var. Farklı kılan özellik nedir sizi? Tabii bir geçmiş var.
Yani bizim genelde %70 gelen müşterilerimizin %70'i tavsiye ve tercih üzeri.
Evet.
Memnuniyetten dolayı, güzel yüzden, hızlı, evet babadan kalma bir isim var, marka var.
O geçmişten gelen değil mi o şeyler? Evet.
Gününde teslim ve sözümüzde duruyoruz. Aynı gün teslim ediyoruz.
Bu da önemli şey aslında.
Ve hesaplı ve kendi elemanlarımızla işimizi yapıyoruz.
Gayet güzel. Yani profesyonel bir ekibiniz, günübirlik işler ve aynı zamanda ekonomi önemli, zaman önemli.
Evet. Zamanında bile işimizi teslim ediyoruz.
Sonuçta insanlar cebindeki keseye göre hareket ediyorlar.
Tabii.
Siz de bunu onlara sağlıyorsunuz.
Tabii. Sağlıyoruz.
Peki hizmetler sadece burada mı sınırlı? Nerelere kadar gidebiliyorsunuz? Yaptığınız işler oldu mu il dışında?
Çevre il ve ilçelerde birkaç tane bilinmiş bir mağaza var.
Yani mağazalar zinciri var.
O mağazalarında showroomlarını falan da yapıyoruz.
Bazı markalar var. Ha, showroomlarını siz yapıyorsunuz.
Evet. Mağazaların showroomlarını yapıyoruz. Resmi kurum ve kuruluşların il ve odalarını, dairelerini falan yapıyoruz.
Tamamına. Evet.
Ondan sonra çevre il ve ilçelerde yapılan okullarda bir sektörümüzde PVC ve voleybol, basketbol sahalarını yapıyoruz.
Ha, o yani özellikle spor salonlarında değil mi?
Spor salonu zeminlerini de biz yapıyoruz.
Evet.
Spor salonu zemin bütün elemanlarını filan her şeyini yapıyoruz.
Evet.
Oradan da çevremiz var, dostlarımız var.
Gayet güzel. Peki şimdi burada güzel kartelalar var, seçenekler var değil mi?
Evet.
Konuklar buraya da geliyorlar.
Evet.
Bu showroom alanınızda burada komple görsel bir şölen var.
Her türlü markayı, her türlü modeli burada bulup yaptırabiliyoruz kendilerine.
Seçiyorlar. Bulup, evet, gayet güzel.
Evet.
Peki hedeflerde neler var? Geldiğiniz noktadan memnunsunuz anladığım kadarıyla.
Vallahi geldiğimiz noktadan memnunuz. Az ve öz olsun. Fazla büyümeyi düşünmüyoruz.
Evet.
Az ve öz olsun.
Yani mevcut kaliteyi koruyup
Gününde, mevcunda evet. Kaliteyi koruyup fazla bir açılmayı düşünmüyoruz.
açılmadan bu sektörde devam.
Evet.
Emin adımlarla.
Fazla açılırsak sözümüzü yemiş oluruz. <laughs> Kalitemizi düşürmüş oluruz.
Evet, evet.
Korkusuyla fazla açılmamaya özen gösteririz.
Yani diyorsunuz ki herkese verdiğimiz sözü zamanda yapalım.
Alın.
Kalitemizden ödün vermeyelim. Bu bize yeter.
Evet.
Peki.
İki tane yapacağımıza bir tane daire yapalım.
Bir tane olsun, tam olsun, güzel olsun diyorsunuz.
Günde yapalım. Sözümüzde duralım. Evet. Evet.
Peki, gayet güzel. Bu alanda fuar çalışmalarına gidiyor musunuz? Çeşitli illerde veya incelemeler yapıyor musunuz?
Vallahi
Modelleri ne şekilde buraya tedarik ediyorsunuz?
fırsat buldukça fuarları geziyorum ama sağ olsun dostlarımızın ve bizi bilen firmalar kendileri bizi davet ediyorlar. Bazen kendileri pazarlamacılarını gönderiyorlar.
Evet.
Katalog ve ürünlerini bize tanıtıyorlar.
Hı hı.
Biz de hesaplı ve kaliteli ise biz de o ürünlerini burada müşteriye güzel bir şekilde tanıtıyoruz.
Sunup bu işlemleri yapıyorsunuz.
Evet.
Peki, size başarılar diliyorum.
Başka üstüne.
Keyifli bir sohbetti. Teşekkür ediyorum. Son olarak ekranlara başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Murat Parke'nin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza, Diyarbakır halkına bir teşekkürünüzle birlikte son sözlerimiz.
Size teşekkür ederiz. Tabii ki bizi tavsiye eden, bizden memnun kalan ve dostlarına ve ahbaplarına bizi tavsiye eden tüm müşterilerimize, tüm Diyarbakırlı hemşehrilerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ediyorsunuz. Ben de hemen şöyle eklemek istiyorum. Olur ya, Diyarbakır'a yeni taşınmış biri de olabilir. Bu bölgeden bir hizmet arayan biri de olabilir.
Evet.
Murat Parke burada.
Çeyrek asırlık deneyimiyle diyelim.
Evet.
Sizinle tanışmaya davet edelim.
Baş göz üstüne.
Başarılarınız daim olsun.
Bekleriz.
Ekibinize de size de teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetlerinizden dolayı inşallah farklı bir çalışmanızda tekrar buluşmak dileğiyle.
Sağ olun. İnşallah beklemek üzere.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler. Görüşmek üzere.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır merkezden sektörün en iyisi Murat Parke'den firmamızın sahibi Beyefendi Şehmus Tuğ'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.